günlük hareketli ortalama da oradan geçiyor. Oralarda kabaca dört yüz elli, dört virgül elli. Ama dört virgül elli dediğim gibi temel tarafta değer, e, noktası. O yüzden burada Sasa'da borsanın yükselişiyle beraber bir hareket olsa bile dört elli gibi bir engelle mutlaka yukarıda karşılaşacak ve teknik olarak bu şimdilik dört elli olan alçalan trend geçilmedikçe daha yukarıları pek konuşmanın anlamı yok. Ama borsa yukarı devam ederse Sasa gelen tabloyla beraber dört kırklar, dört elliler o bölgeye doğru gidecek gücü kendinde mutlaka bulur. Yani şu kadar marj normal karşılıyorum ama burası geçilmeden de, e, Sasa'da tamam artık Sasa döndü, artık yükselen trend başlıyor, artık önü açık diyemem. Alçalan trendin epey altındayız hala. Sadece olası hareketler bizi önce dörde sonra dört elliye götürür diye görüyorum şimdilik. Daha ötesini göremiyorum yani.
Peki bir aygaz sorusu var sırada. Bakayım. Hocam iki hisse daha kaldı.
Evet. Evet.
Ee, uzatalım mı azıcık? Onları da en azından e, yanıtlamış olalım.
Olur olur. Benim açımdan sıkıntı yok. İnanın. Yani, burada yatırımcılar neyi, e, istemişse, e, yapalım. Hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Şimdi, e, Aygaz tarafına baktığımızda, e, iyi bir mali tablo görüyoruz Ay-, Aygaz tarafında. Bunu da, e, bir başka, e, ulusal kanalda yeni yorumladım. Dolayısıyla net olarak ucuz olduğunu söyleyebilirim. Ve değerlemeleri açısından baktığımızda da hak ettiği rakamların kesinlikle iki yüz iki yüz elli civarında olduğunu söyleyebilirim. Hani bu açıdan da baktığımızda yüz elli lira fena da olmayan bir getiri potansiyeli taşıyor. Yani en azından iki yüz T L'li fiyatlamaları kesin hak ediyor ve temel analiz hedefi burası olacak. Bunu bilsin yatırımcı. Peki teknik ne diyor, e, Aygaz'la alakalı? Yani temel tarafta içimiz rahat. Her yıl düzenli temettü ödüyor. Çift taneli rakamlarda ödüyor. Yani on T L ve üzeri ödüyor temettülerini genellikle. E, bu da güzel. Şimdi bir tek burada artık, e, bir alçalan trend, kırılamayan, kırılmamış bir alçalan trend. Orayı gözlüyoruz. Tabii bu nereden geliyor? Biraz da Tüpraş'ın performansından geliyor. Bu hisse senedinin bir özelliği var. E, Enerji Yatırımları A Ş üzerinden Aygaz Tüpraş'ın yüzde yirmisine sahip. Yani Tüpraş Türkiye'nin en büyük, e, şirketi ve bu en büyük şirketin yüzde yirmisi Aygaz'ın.
Hı hı.
O yüzden burada özellikle Tüpraş'ın, e, teknik açıdan kötü dönemlerde olması, geri çekilmelerde olması Aygaz'ı da yakından, e, etkilemiş. E, bundan sonra, e, alçalan trend çizgisini çizdim. E, kabaca yüz altmış dört civarı. yüz altmış dördün ötesi açık, ferah. Yani böyle ondan sonrası gerçekten güzel hareketler görebiliriz. yüz altmış dört bence mutlaka denenecek. E, borsanın on bin iki yüzün üstünde kalması durumunda yukarı ataklarında biz Aygaz'da da yüz altmış dört direncinin deneneceğini kesinlikle göreceğiz. Hatta şöyle bakın, tam çizeyim şunu. yüz altmış üçmüş ama biz yüz altmış dört diyelim, gene müdafacı olalım. yüz altmış dördün üzerinde hacimli kapanışlar görürsek, en az üç gün kapanış görürsek, hem hacimli hem az üç gün alçalan trendin burada bittiğini söyleyebileceğiz ve ilk orta vadeli hedefimiz yüz seksen altı olacak. İkinci hedefimiz de iki yüz, sonrasında da iki yüz yirmi olacak. Zaten burası da temel analizin hak ettiği bölgeler.
Hocam son e, seçtiğimiz hisse senedi arkadaşlarımızdan gelenlerinin içerisinde BİMAŞ'tı.
Evet, hemen ona da bakalım. Geçenlerde bir ceza aldı hatırlarsan. Ee, yine ceza aldığında bir, bir ulusal kanalda yeni yorumlamıştım.
Evet.
Ondan dolayı burada değerleme açısından baktığımızda e, biz e, BİMAŞ tarafında henüz şu anda e, on iki aylık tablo gelmedi ama hani yirmi milyar civarı bir kar